Merhaba arkadaşlar, 47. hafta Spor Toto tahminleriyle sizlerleyim. Milli takımımız Portekiz'le karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, milli takımımız oynadığı en son karşılaşmada Polonya'ya 2-1 mağlup olmuş, İtalya ile golsüz berabere kalmıştı. Avusturya'ya 6-1, Macaristan'a 1-0 mağlup olup Galler'le 1-1 berabere kalmıştı. Portekiz'in form durumuna baktığımızda İrlanda'yı 3-0 yenmiş, Hırvatistan'ı 2-1 kaybetmişti. Finlandiya'ya 4-2 mağlup etmiş, Slovenya'ya 2-0 mağlup olup İsveç'i 5-2'lik skorla mağlup etmişti Portekiz. Milli takımımızla Portekiz arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Slovakya Ukrayna ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Slovakya oynadığı en son karşılaşmada Galler'i ve San Marino'yu 4-0 yenmiş. Norveç'te 1-1 berabere kalmıştı. Avusturya'ya 2-0 mağlup olup Bosna Hersek'i 2-1'lik skorla mağlup etmişti Slovakya. Ukrayna'nın form durumuna baktığımızda Moldova'yı 4-0 yenmiş, Polonya'yı 3-1 kaybedip Almanya ile golsüz berabere kalmıştı. İzlanda'yı ve Bosna Hersek'i ise 2-1'lik skorlarla mağlup etmişti Ukrayna. Slovakya ile Ukrayna arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Polonya Avusturya ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Polonya oynadığı en son karşılaşmalarda milli takımımızı 2-1, Ukrayna'yı 3-1, Galler'i 1-0, Estonya'yı 5-1, Letonya'yı 2-0'lık skorlarla mağlup etmişti. Avusturya'nın form durumuna baktığımızda İsviçre ile 1-1 berabere kalmış, Sırbistan'ı 2-1, milli takımımızı 6-1, Slovakya'yı ve Almanya'yı 2-0'lık skorlarla mağlup etmişti Avusturya. Polonya ile Avusturya arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Hollanda Fransa ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hollanda oynadığı en son karşılaşmada İzlanda'yı ve Kanada'yı 4-0 yenmiş. Almanya 2-1 mağlup olmuştu. İskoçya'yı 4-0, Cebeli Tarık'ı ise 6-0'lık skorlarla mağlup etmişti. Fransa'nın form durumuna baktığımızda Kanada ile golsüz berabere kalmış. Lüksemburg'u 3-0, Şili'yi 3-2 yenmişti. Almanya 2-0 mağlup olup Yunanistan'la 2-2 berabere kalmıştı. Hollanda ile Fransa arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Gürcistan'la Çekya karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Gürcistan oynadığı en son karşılaşmalarda Karadağ 3-1, Yunanistan'ı 1-0, Lüksemburg'u 2-0 yenmişti. İspanya'ya 3-1 mağlup olup İskoçya ile 2-2 berabere kalmıştı. Çek Cumhuriyeti'nin form durumuna baktığımızda Kuzey Makedonya'yı 2-1, Malta'yı 7-1, Ermenistan'ı ve Norveç'i 2-1, Moldova'yı ise 3-0'lık skorlarla mağlup etmişti Çek Cumhuriyeti. Gürcistan'la Çek Cumhuriyeti arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans.
Belçika Romanya ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Belçika oynadığı en son karşılaşmalarda Lüksemburg'u 3-0, Karadağ'ı 2-0 yenmiş. İngiltere ile 2-2, İrlanda ile 0-0 berabere kalıp Azerbaycan'ı 5-0 mağlup etmişti. Romanya'nın form durumuna baktığımızda Liechtenstein'la ve Bulgaristan'la golsüz berabere kalıp Kolombiya'ya 3-2 mağlup olmuştu. Kuzey İrlanda ile 1-1 berabere kalıp İsviçre'yi 1-0 mağlup etmişti Romanya. Belçika ile Romanya arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim maç sonu 1. İskoçya Macaristan'la karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İskoçya oynadığı en son karşılaşmada Almanya'ya 5-1 mağlup olmuş. Finlandiya ile 2-2 berabere kalıp Cebeli Tarık'ı 2-0 yenmişti. Kuzey İrlanda'ya 1-0, Hollanda'ya 4-0 mağlup olmuştu. Macaristan'ın form durumuna baktığımızda İsviçre'ye 3-1 mağlup olmuş. İsrail'i 3-0 yenip İrlanda'ya 2-1 kaybetmişti. Kosova'yı 2-0, milli takımımızı ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Macaristan. İskoçya ile Macaristan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. İsviçre Almanya ile karşı karşıya geliyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak İsviçre oynadığı en son karşılaşmada Macaristan'ı 3-1 yenmiş, Avusturya ile 1-1 berabere kalmıştı. Estonya'yı 4-0, İrlanda'yı 1-0'lık skorlarla yenip Danimarka ile golsüz berabere kalmıştı İsviçre. Almanya'nın form durumuna baktığımızda İskoçya'yı 5-1, Yunanistan'ı 2-1 yenmiş, Ukrayna ile golsüz berabere kalmıştı. Hollanda'yı 2-1, Fransa'yı ise 2-0'lık skorlarla mağlup etmişti Almanya. İsviçre ile Almanya arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 2. Arnavutluk İspanya ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arnavutluk oynadığı en son karşılaşmada İtalya'ya 2-1 mağlup olmuş. Azerbaycan'ı 3-1, Liechtenstein'ı 3-0 yenmişti. İsveç'e 1-0, Şili'ye ise 3-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Arnavutluk. İspanya'nın form durumuna baktığımızda Hırvatistan'ı 3-0, Kuzey İrlanda'yı 5-1, Andorra'yı 5-0 yenmişti. Brezilya ile 3-3 berabere kalıp Kolombiya'ya 1-0 mağlup olmuştu İspanya. Arnavutluk'la İspanya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. Hırvatistan İtalya ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hırvatistan oynadığı en son karşılaşmada İspanya'ya 3-0 mağlup olmuş. Portekiz'i 2-1, Kuzey Makedonya'yı 3-0, Mısır'ı 4-2, Tunus'u 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti. İtalya'nın form durumuna baktığımızda Arnavutluğu 2-1, Bosna Hersek'i 1-0'lık skorlarla yenmiş. Milli takımımızda golsüz berabere kalmıştı. Ekvator 2-0, Venezuela ise 2-1'lik skorlarla mağlup etmişti İtalya. Hırvatistan'la İtalya arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 0-2 çifte şans. Kupa Amerika'da Peru ile Şili karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Peru oynadığı en son karşılaşmada El Salvador'u 1-0 yenmiş. Paraguay ile golsüz berabere kalmıştı. Dominik Cumhuriyeti'ni 4-1, Nikaragua'yı 2-0'lık skorla yenip Venezuela ile 1-1 berabere kalmıştı. Şili'nin form durumuna baktığımızda Paraguay'ı 3-0 yenmiş, Fransa'yı 3-2 kaybedip Arnavutluğu 3-0 yenmişti. Ekvator'a 1-0 mağlup olmuş, Paraguay ile ise golsüz berabere kalmıştı Şili.
Peru ile Şili arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Kupa Amerika'da Ekvator'la Venezuela karşı karşıya geliyor. Her iki takım formuna bakacak olursak Ekvator oynadığı en son karşılaşmada Bolivya'yı 3-1 yenmiş. Arjantin'e 1-0, İtalya'ya 2-0 mağlup olmuştu. Guatemala'yı 2-0, Şili'yi ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Ekvator. Venezuela'nın form durumuna baktığımızda Guatemala ile golsüz berabere kalmış. İtalya 2-1, Kolombiya'ya 1-0'lık skorlarla mağlup olmuştu. Peru ile 1-1'lik skorla ve Ekvator'la ise 0-0'lık skorla berabere kalmıştı Venezuela. Ekvator'la Venezuela arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Kupa Amerika'da Meksika ile Jamaika karşı karşıya geliyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Meksika oynadığı en son karşılaşmada Brezilya'ya 3-2, Uruguay'a 4-0 yenilmiş, Bolivya'ya 1-0 yenmişti. Amerika Birleşik Devletleri'ne 2-0 mağlup olup Panama'yı 3-0 mağlup etmişti. Jamaika'nın form durumuna baktığımızda Dominik Cumhuriyeti'ni 3-2, Panama'yı 1-0'lık skorlarla yenip Amerika Birleşik Devletleri'ne 3-1 kaybedip Trinidad Tobago ile 0-0'lık skorla berabere kalmıştı Jamaika. Meksika ile Jamaika arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. ABD Bolivya ile karşı karşıya geliyor Kupa Amerika'da. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Amerika Birleşik Devletleri oynanan en son karşılaşmada Brezilya ile 1-1 berabere kalmış. Kolombiya'ya 5-1 kaybetmişti. Meksika'yı 2-0, Jamaika'yı 3-1'lik skorlarla yenip Slovenya'ya 1-0 mağlup olmuştu. Bolivya'nın form durumuna baktığımızda Kolombiya'ya 3-0, Ekvator'u 3-1, Meksika'ya 1-0'lık skorlarla kaybetmişti. Andorra'yı 1-0 yenip Cezayir'e 3-2 mağlup olmuştu Bolivya. Amerika Birleşik Devletleri ile Bolivya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Uruguay Panama ile karşı karşıya geliyor Kupa Amerika'da. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Uruguay oynadığı en son karşılaşmada Meksika'yı 4-0 yenmiş. Costa Rica ile golsüz berabere kalıp Basque Country ile 1-1 berabere kalmıştı. Bolivya ise 3-0'lık skorla mağlup etmişti Uruguay. Panama'nın form durumuna baktığımızda Guyana'yı 2-0, Montserrat'ı 3-1'lik skorlarla yenmiş. Jamaika'ya 1-0, Meksika'ya 3-0'lık skorlarla mağlup olup Costa Rica'yı 3-1'lik skorla mağlup etmişti Panama. Uruguay ile Panama arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.
Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.